Hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane video hoş, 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 hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bir uzun video. Özlemişim uzun video çekmeyi. Ne yalan söyleyeyim. Bu Minecraft. Uzun video Minecraft hem de normal video da değil. Haydi açıl artık. Nerede doğduk, hadi bakalım. Bir dakika. Ya. Oyunu sizin yanlışlıkla açtım. Bu sefer game mode'dan gittim diyemezsiniz. <laughs> Yanlışlıkla açtım. Aba, bayağı büyük bir koyu diyeceğim. Yani dağın üstünde nasıl bir yerde doğdum? Ölme dur. Oyunun en başında ölmeyelim daha. Yavaşça gideceğiz aga. Ama siz bu YouTube kanalına neden geldiniz? Eğlenmek için. O zaman eğlenerek gidelim. Ama ölmeden gidelim. Evet, ölmememiz lazım. Birinci Minecraft kuralı. Hemen size öğretiyorum Minecraft'ı. Minecraft'ta yapacağınız en büyük şey ölmemek arkadaşlar. Ölmezseniz çok güzel oynayabilirsiniz oyununuzu. Hemen hemen elmas buluyor abiniz tabii ki. Ne sandınız siz beni? Hemen. Of, bayağı bir demir çıktı yalnız. Yalnız var ya. Biraz hızlı gelişeceğiz gibi. Bu köy bulmamız çok iyi oldu. Hemen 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 hemen. Hiç uzatmadan direkt şurada bir tane madenci evi var. Hemen onu da alalım. Bir tane daha elmas. Bir elmas kazmamış, kazmamız, ay kazmamış oldu arkadaşlar, kazmamış. Hoppa hemen. Ekmeği ne yaptım ben? Ekmek almıştım ben. Burada. Köylü kardeş. Ben almadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Burada ne var aga? Yatak var. Spam noktamızı ayarlayalım. Sandık da varmış. Ekmekler, odunlar. Her zaman ihtiyacımız olacak şeyler bunlar arkadaşlar. Hemen demir kazmamızı biraz harcayacağız ama değecek. Şunları alalım. Hem dekorasyon için hem de zamanında yanından gelince. Evet, her şey lazım oluyor abi. Minecraft'ta olan her şey lazım olur. Bunlar lazım olmaz deyip geçmeyin. Hemen yiyelim. Güzel başlangıç oldu. Ne oluyor? Kapının kapısı mı? Hiç odun da harcamamıza gerek kalmadı. Crafting table aldık. Normal şunu giyeyim. Ölmeyelim. Kim buraya gitmeyelim. Biraz ilk bölüm böyle ve gelişim odaklı yapacağım. Sonraki bölümlerde bir eğlenmeye bakarız. Buraya baktık. Sana baktık. Sana bakmadık. Yatak var. Sandıklarımızı ayarlamıştık zaten. Buraya baktık.
Kuyu var. Çan var. Bu köye kurulmayı planlamıyorum. Bu tarz köyleri pek sevmediğim için. O yüzden çanı buradan aldım. Farklı bir köye yerleştiririz. Bulursak tabii, inşallah buluruz. Sen neye buradasın? Demek ki burada bir şey var. Abi şu çok büyük bir lazım olacak. Özellikle Netherite zamanında. Ne olur alama. Heh. Elmas da kırılıyor sandım ya. Vallahi çok korktum. Hoppa hoppa hoppa. Güzel. Şu ikinci sandığı da buradan hemen alalım. Abi şu anda yani en iyi başlangıç yapabileceğimiz seed'i bulmuş olabiliriz. Demir golemi şimdi kesmeyeceğim. Köyü hemen tamamen bir lootlayalım. Sonra demir golemi keseriz. Şu evlerde sandık olmuyor diye biliyorum ama yok var, oluyormuş lan. Olmuyor diye biliyordum. Hemen şöyle yapalım. Hoppa hoppa hoppa. Güzel. Gideceğim zaten ben buradan direkt. Hiçbir köyde köyde yaşamak gibi planım yok. Hemen buradaki sandığını alalım, neler var. Bayağı bir ekmeğimiz oldu. Güzel oldu. Balkabağı tohumu. Eğer alalım. Konuşamadım. Özür dilerim. Yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Hızlı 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 hızlı. Bu eve ne olmuş? Ev garip duruyordu. Garip duruyorsa kesin içinde bir şey vardır aynen. Kıramadım. Kıramadım. Şimdi kırdım. Şimdi buradan önce dışını lootlayalım. Buradan da biraz elmas bulsak çok iyi olur. Olmadı olsun. Oğlum neredeyse hatta demir set olduk. Aa, demir set olduk. Güzel, hızlı geliştik. Hoşuma gitti bu gelişiz. Aman ne oldu ya, konuşamıyorum. Şimdi ya benim bu köyü bulmadığımı buradan anlay şuradan anlayabilirsin. Ben bu kadar güzel bir köy bulamam. Ne kadar istesem bulamam. Bak şöyle bir köyü mesela normal Survivor videosu çekecek olsam. Bu arada ben bunu bir hevesle çektim. Canım istedi. Lazadi Survivor videosu izliyordum. Oradan aklıma geldi. Hadi ben de bir çekeyim dedim. İnşallah güzel olur. Şöyle hemen bir köyümüze bakalım. Köyümüze bakmak için buraya bakıyoruz. Köye bir veda etmeden önce bir demir golem kesmemize gerek yok aslında. Demir set olduk. Ha, olacağız. Şunu da al. Servet büyüsü çıkarıp bu köyden gideceğim abi direkt ya. Çünkü ben gelişimlerde şöyle bir şey planlıyorum. Ha, sen de giyelim üstümüze. Demir set olduk, güzel oldu.
Güzel başlangıç yaptık açıkçası. Benim hoşuma gitti bu başlangıç. Bu arkadaşlar yeni bir uygulama kullanıyorum. Hani videoları falan daha kaliteli oluyor ya artık. Fark etmişsinizdir elbet ki. Şöyle hemen bir elmas. Nerede o? Hoppa gel buraya kankam benim. Canım kankam, canım kardeşim. Tohum, steam'imiz daha fazla var. Demir kılıç alalım. Bir tane de altın kürek yapalım. Demir harcamayalım hiç ona. Şöyle demir kazmaları şuraya at. Kılıcı al. Güzel oldu. Hoşuma gitti bu gelişiz, gelişim. Bir at bulursak güzel olur aslında. Hemen bir servet büyüsü çıkaracağım. Hemen ondan sonra maden bulalım. İlk bölümden elmas seti olursak tarihin en iyi survivor başlangıcı derim ben buna aga. Ama ilk bölümden elmas olmamız çok zor. Çünkü servet büyüsü kolay çıkan bir şey değil. Şimdi kürsü nasıl yapılıyordu lan? Neyse arkadaşlar ben onu ayarlayıp geliyorum hemen. Siz bir iki dakika bekleyin. Abi bir iki saattir uğraşıyorum. Arkadaşlar üç tane köylü çıkardım. Bir tanesi keskinlik beş. Biri tamir. Diğeri de servet üç. Çok zorladı ama. Aşırı zorladı. Abo. Öldüm dirildim lan. Artık arkadaşlar anca sonraki bölümde maden ineriz. Elmas set olmak için sonraki bölümü bekleyeceğiz. Çünkü en, en az iki saattir uğraşıyorum şu köylüleri çıkarmak için. Ya arada birkaç kayıt aldım. Verimlilik beşe harcadım çünkü ya daha verimlilik yani keskin bile çıkarmamıştım. Ama keskinliğe konuşamıyorum. Basalım onlara. Evet. Uğruna neler neler harcadım. Şu kadar büyük kitabı ve birçok şey harcadım. Okçu köylüleriyle falan uğraştım. Servet üç. Bir de basılmıyormuş değil mi? Tamir basılan şey servet üç basılmıyormuş. Ya. Abi ben ne var? Ben, ben maden inmekten sıkıldım. Üç tane demir kazma kırdım ben madende. Çok sıkıldım. Ama neyse. Hemen biraz daha level alıp gelelim arkadaşlar madenden. Gidiyoruz ki. Ben hatta or oralarla sizi hiç sıkmayayım. Alıp geleyim. Lay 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 lay. Aa, siz mi geldiniz? Ben de yirmi üç level oldum işte. Geliyorum. Ay dur. Hadi bakalım.
Bir bölümü uğruna harcadığımız Servet Üçlü ve ismini de Kazmako. Evet. Kazmako. Yapacağımız kazma geldi. Sonraki bölümde de bir elmas set gelecek. Hadi inşallah. Neyse, görüşürüz. Hoşçakalın. İyi bölümdü. Bay bay.